Sizlere tavsiyemiz meslek hayatınız boyunca özgür bir aklın ve muhakeme becerisinin ne kadar hayati bir rolü olduğunu unutmamanızdır. Bu ilkeye sırtını dönenlerin, yani özgür bir aklı ve muhakemeyi göz ardı edip başkalarından emir alarak adeta mankurtlaşmış bir canavara dönen FETÖ'cülerin ülkemizi nasıl bir felaketin eşiğine getirdiğine 15 Temmuz'da şahit olduk. Fikrinizi, vicdanınızı, aklınızı başkalarına emanet edip adeta uzaktan kumanda ile kontrol edilen bir robota kendinizi dönüştürmeyeceğine zaten yürekten inanıyoruz. Aklınızı, vicdanınızı hür ve temiz tutun. Hukukun üstünlüğünü, temel insan hak ve özgürlüklerini, milletimizin önceliklerini kendinize kılavuz edinin.